Herkese merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni güzel paylaşımlarla yeniden sizlerleyim. Arkadaşlar, sizler için herkesin sevimlisi, ekranların ve dizilerin ünlü ve başarılı oyuncularından olan Gökhan Alkan ve Yağmur Tanrısevsin'den fotolarından hazırlanmış videoları sizlere bölüşüyorum. Gökhan ve Yağmur'un özel ve güzel paylaşımlarını YouTube kanalımda izlemek istiyorsanız kanalıma destek olarak abone olmayı, bildirim butonlarını açmayı unutmayın. Kanalıma abone olursunuz. En güzel paylaşımları ilk kez siz izleyebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Görüşmek umuduyla hoşça kalın, sağlıklı kalın, takipte kalın.